Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gel. Şimdi arkadaşlar bugün sizin için özel, bugün sizin için hepsini bunları çekişeceğim. Ya bugün öleceğim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rakı içersem meze yaptım. Yoğurt, karpuz, salatalık. Evde ne var garibanın? Yoğurt, salatalık, karpuz. Evdeki şeylerden yaptım. Çitlekçi Volkan kardeşim Allah razı olsun. Bebe sıfır ego. on milyonluk arabaya biniyor. Bana arabasını kullandırdı. Herkes çok takdir etmiş. Arkadaşlar çitlekçi Volkan kuru yemiş verdi. Bu da çitlekçi. Bu da arkadaşlar Ankaragücü sallamamız, dünyada tek taraftar grubunun sallaması. Bunlarla bir atacağım biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Anıl Güney yeğenim benim. yirmi beşine beraber gezdim, yeğenimin tesbih hediye etti. Şimdi arkadaşlar bu Efes şişe ilk çocukken, ben ilk çocukken başladığımız bira biliyorsunuz. Tuzlu su. Tuzlu su. Bu da tuzlu su. Size bir iyi bir köpek, bir iyi bir de kötü haberim var arkadaşlar. Kırmızı tuborgu bıraktım. Ama küçüğüne başladım. Şimdi arkadaşlar geçen videoda arkadaşlar ben şaşırdım, size rezil oldum. Bu erkek içkisi delikanlılar içer diyordum. Yüzde yedi buçuk. Yüzde sekiz. Arkadaşlar çok zoruma gitmişti videoda, size belli etmemiştim. Şimdi arkadaşlar bugün dün arkadaşlar rastgele bundan aldım küçük. Yüzde dokuz. Yüzde yedi buçuk. Arkadaşlar çok zoruma gitmişti. Bakın yüzde sekiz. Amsterdam. Arkadaşlar demek ki benim bir bildiğim bir şey var. Allah tarafından ben dünyanın en güzel birasını içiyormuşum. Allah tarafından. Arkadaşlar Amsterdam bizi geçti. Yarım puan geçti, üzülüyordum. üç dört gündür uyumuyordum. Allah'a şükürler olsun. Yüzde dokuz varmış. Yavrusu yüzde dokuz. Bakın babası yüzde yedi buçuk, yavrusu yüzde dokuz. Şey bek. Bu ne? Yüzde beş. Arkadaşlar viski. Ben de viski istemiyorum. Bana, bana viski ısmarlayın şimdi arayanlar. Yüzde kırk mı? Arkadaşlar en gıcık kaptığım alkol viski. Hiçbir tadı tuzu yok, zehir gibi, hiçbir şey anlamıyorsun. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Getir yaklaştır. Çekti mi tek tek? Viskimiz Amsterdam yüzde kırk, yüzde sekiz, yüzde beş, yüzde yedi buçuk, yüzde dokuz. Biranın babası buymuş. Bundan sonra yeni biramız bu arkadaşlar. Bundan sonra ömür boyunca bunu içeceğim ben arkadaşlar. Ömrü boyunca. Bu kaç? Bu ne ya? Bu sülüklü su gibi ya. Birası da yazmıyor kardeş bunun da. Alkol de yazmıyor. Neyse bunu söylemeyeyim, yazmıyor. İşte arkadaşlar bu benim geçen yaptığım şu etil alkolden şu. Şu arkadaşlar etil alkolden vodkası. Özel karışım. Çay kaşığı bunun için arkadaşlar. Bundan bir kaşık içeceğim içtikten sonra. Bu arkadaşlar vodka. Bu da rakı. Bu da etil alkol. Bu da vodka arkadaşlar. Neyle başlayayım? Mesela rakıyla başlayalım. Mesela inanmazsınız. Bu da kan gibi gerçi. Bir tek bu soğuk. Bundan başlayayım.
Durun. Şimdi arkadaşlar inanmayanlar olabilir. Arkadaşlar bu etil alkolden yapılmış vodka. Rakı bu. Vodkayı ben yaptım. Vodka burada. Keşke vodkayla başlasaydım. Çok koyduk. Hepsinden içeceğiz. Rakıyı çok koyduk ya. Halıya dökersin. Bir şey olmaz. Halıda gurur kardeş. Şimdi arkadaşlar. Şu da suyumuz. Şimdi arkadaşlar hepsini içeceğim sizin için. Şimdi arkadaşlar rakımızdan başlıyorum ilk. Şu kamerayı ayarladım. Rakımızdan başlıyoruz. Etil alkolde yapılmış rakımız arkadaşlar. Arkadaşlar zamanımız az. Şimdi dakikaya bakıyorum. Kendim çekiyorum. Kendim oynuyorum arkadaşlar. Kendim yazıyorum. Kendim oynuyorum. Kendim çekiyorum. Kendim senaryosu bana ait. Oyunculuk bana ait. Kamerama bana ait. Şimdi arkadaşlar dakikaya da bakmam lazım. Uzun oldu mu izlemiyorsunuz arkadaşlar. Ne çabuk sekiz dakika oldu la. Daha bir bardak içmedik. Arkadaşlar hepsini içeceğim, sekiz dakika olmuş. E benim bu içmem seksen saat sürer. Tadı nasıl? Ee, arkadaşlar bu etil alkol yapıldığı için kokusu ve üf. Arkadaşlar etil alkol yapılmış, yapıldığı için biraz biraz yüzde e, normal rakı yüzde otuz yedi buçuk, yüzde kırk ya, bu biraz kırk beş elli gibi. Tadı nasıl? Zehir gibi. Kokusu nasıl? Asiton gibi. Hiç özenmeyin. Arkadaşlar yeni şiir yazdım. Yaptıklarımı yapmayın, dediklerimi hiç yapmayın. Yaptıklarımı yapmayın, dediklerimi hiç yapmayın kardeş. Bu yeni şiirim. Şimdi arkadaşlar hızlı içmem lazım. Öbürlerini de deneyeceğim. Vodkayı da ben sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi vodka yapsam içsem mi diyorum. Rakı mı içsem devamlı. Rakı da güzelmiş ama. Arkadaşlar vodka içsem de vodkaya meyve suyu yok. Arkadaşlar vodka içsem de vodkaya meyve suyu almayı unutmuşuz. Devamlı rakı mı içsem? Rakı da güzel oldu ha. Bu vodka arkadaşlar etil alkolden yaptım. Bakın. Bu özel karışım. Bunlar da rakı, etil alkol falan. Arkadaşlar bardaklarımızı tanıtalım. Arkadaşlar ben e, yıllarca kazino, bar, pavyon gezdik. İşte bir yerden denk, denk gelmiştir herhalde. Erkeklerin içtiği bira bardağı. Biliyorsunuz bira, şampanya, şarap falan filan. İstanbul Blue gay, gay vodkası biraz bardağı. Arkadaşlar vodka içeceğim de e, me meyve suyu almamışım. Sek mi içsem acaba vodkayı sizin için? Arkadaşlar vodkayı sek içeceğim. Sizin için sek içeceğim arkadaşlar. Sonra ne içmedin abi demedin demeyin. Hem de soğuk, buz gibi arkadaşlar, dolaptan çıkardım.
Ama kusabilirsem kusura bakmayın. Bunun yanına ne koyabiliriz ya? Şalgam suyuna mı içsem vodkayı? Vodkayla ne gider? Abo, zehir gibi. Etil alkol kokuyor arkadaşlar. Bu neyle içilir ki? Arkadaşlar sizin için sek içeceğim. Arkadaşlar vodkayı sek içeceğim sizin için. Ben de az daha kusuyordum. Gözümden yaş geldi arkadaşlar, az daha kusuyordum. Arkadaşlar gözümden yaş geldi. Sek içtim etil alkol şey vodkayı. Ben vodka içmiyorum ya. Viski ve vodkayı sevmiyorum. Rakı, kırmızı tuborg, bir de rakıyı seviyorum arkadaşlar. Rakı ondan tatlı la, vallahi tatlı. Of. Gözümden yaş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar az daha kusuyordum. İçtim geri geldi. Şuraya kadar geldi geri çıktı. Arkamı döndüm içtim, az daha kusuyordum. Benim limitim iki bir arkadaşlar. Karaciğer bitik. Vücut yorgun, karaciğer bitik. Arkadaşlar benim limitim iki bira. İki tane kırmızı tuborg. Vücut yorgun, karaciğer bitik kardeş. Rakı içeceğim ya ben. Rakıyı sevdim kardeş. Arkadaşlar rakı içeceğim, vodkayı sevmedim. Sek, sek alkol az daha midem bulandırdı. Arkadaşlar size özel Size özel giyindim arkadaşlar. Ankara eşofmanım benim sivil kıyafetim. Benim gazino, bar, pavyon. Gidim Altınkum'da giydiğim tişörtüm arkadaşlar. Yani şu tişörtün anlamını, bu ne demek? Sus yani. Bilmediğiniz konu hakkında yorum yapmayın demek arkadaşlar. Arkadaşlar benim şimdi en gıcık kaptığım şey, bilmediğim bir meslek, bilmediğim bir iş, bilmediğim bir konu hakkında yorum yapan adam hiç sevmem arkadaşlar. Benim, ben yorum yapıyor mu bilmediğim iş hakkında? Yapmıyorum. Bu ne demek kardeş? Sus kardeş diyorlar. Eybes diyor, eybes. Eybes diyor kardeş. Yani bizim Ankara'da da bir Eybes diye grubumuz kuruldu yeni. Onlara da hayırlı olsun. Arkadaşlar rakının yanında, rakının yanında evde ne varsa onu yaptım. Karpuz vardı. Bunu beş milyona e, Akdeniz pazar yerinden aldım. İçi, içi de böyle geçmiş çıktı. Arkadaşlar çay aldım kendime içeride. E, etil alkol beni mahvetti. Şu buraya, buraya geldi geri çıktı. Az daha kusuyordum. Ayıp olur diye kusmadım. Şimdi arkadaşlar bu etil alkolden içtik. Etil alkolden, etil alkolden rakıdan içtik. Şimdi arkadaşlar herkesin merak ettiği şeye geldik. Herkesin merak ettiği özel karışım. Arkadaşlar şu özel karışımı açacağım.
Bu neymiş ki böyle lan? Şimdi herkesin arkadaşlar benim çevrem şöyle. Senden çok façam var, senden çok dövmem var. Ben senden daha psikopatım, ben senden daha deliyim, ben senden daha yakışıklıyım, ben senden daha zenginim. Benim arabam daha güzel, benim evim daha büyük. Benim memleketim daha senden büyük. Herkes arkadaş kendini övüyor, benim çevrem için konuşuyorum. Sizin çevrenizde de yüzde doksan dokuz vardır böyle insanlar. Şimdi arkadaşlar yemenin, içmenin, gezmenin yarışı olmaz. Arkadaşlar benim limitim bakın şu. Şundan iki tane kırmızı tuborg, benim limitim bu. İki tane kırmızı tuborg. Eğer üçüncü bir adam, üçüncü bir adam iki yudum alayım, yemin ediyorum kusuyorum. Allah belamı versin kusarım. Bunun bir formülü var. Arkadaşlar bunun bende bir formülü var. Üç gün içiyorsun, üç gün uyumuyorsun. Bende bunun formülü var. Ben onu sonra ayrıyeten anlatacağım size. Arkadaşlar özel karışımı içeceğim. Şunu bir açayım. Ananı. Oğlum ne yaptınız lan? Ne koydunuz buna? İt ölüsü gibi kokuyor arkadaşlar. İt ölüsü gibi. Hani kedi köpek ölür de böyle yolda kurtlanır ya. Aynı onun gibi kokuyor. Gözümden yaş geldi. Ben bunu nasıl içeceğim lan? Sırf sizin için içiyorum ha. Arkadaşlar çevrenizde biliyorsunuz. Böyle ben içkiyi çok içerim. Beni kimse bayıltamaz diyenler var. Onlara o arkadaşlarınıza bundan bir kaşık veriyorsunuz. İptal. yüzde doksan dokuz iptal garantili. Bu çay kaşığı içiliyormuş. Ben bunu başka kaşıkla içeceğim. Şimdi arkadaşlar benim size rezil olmamam lazım. Bunu bana veren arkadaşım dedi ki Ayhan dedi çevrende vardır dedi. Seni dedi yemeyle, içmeyle, gezmeyle, içkiyle senden üstünüm diye sana hava atabilir dedi. Öyle çevrem, böyle benim insanlar dolu çevremde. Bunu dedi o dediğin içkiye doymayan beni kimse bayıltamaz. Ben içkiyi su gibi içerim. Ben sünger bopum. Ben adamı su diye içerim, alkol diye içerim. Arkadaşlarınıza birer çay kaşığı fazla verme han dedi. Bak çay kaşığı dedi. Şeker kaşığı olursa dedi bebek komaya girer dedi. Yemek kaşığı bu da ne bu çorba taşı. Benim babam bile eskiden Sivas'ta köyde bununla yemek yiyorlarmış. Pilav kaşıklıyorlarmış. Ben size rezil olmamak için ancak bununla içeceğim. Çay kaşığıyla değil. Ben adamı çay kaşığıyla kandırır. Şeker kaşığıyla getirir. Yemek kaşığıyla gönderir. Tahta köy kaşığıyla nokta nokta. İnşallah kusmam. Arkadaşlar kusarsam hakkınızı helal edin. Ee, hakkınızı helal edin kusarsam, bayılırsam, ölürsem, geberirsem beni unutmayın. Videolarımı, eski videolarımı izleyin. Kusarsam da özür dilerim. Şimdi etil alkol içtim. Az daha kusuyordum. Böyle geldi geri gitti. Şöyle geliyor geri gidiyor. Vallahi bilmiyorum. İçim içmeyeyim de konuş bilmiyorum. Size söz verdik. Şimdi arkadaşlar ben ben bir şeyden korkarım. O da hiçbir şeyden. Ben bir kişiye güvenirim. O da hiç kimseye güvenmem kardeş. Şimdi arkadaşlar Lafımızın da şeyinde olmayalım. Ben biz verdiğim sözü de tutarım. İçeceğim dediğimi de içerim. Şimdi nasıl geri vites yaparım diye düşünüyorum da. Geri vites yapamıyoruz. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. Önce biraz biraz rakı içip de ama arkadaşlar biraz rakı içip de kendimi alıştırayım acaba. Durun bir dakika. Çiğ köfte de varmış. Zaten etil alkol hala boğazıma geliyor. Biraz alıştırma yapıyorum arkadaşlar, alıştırma. Nasıl futbolcular çıkıyor, futbol oynuyor, alıştırma yapıyor, antrenman yapıyor, ben de alıştırma yapıyorum. Oğlum bunu nereden getirdin, benim başıma öğrettin ya. Bunu kim getirdi bana ya? Anasını sikim kafayı yiyeceğim. Gözüm hiçbir yerde değil ki kardeş. Bunlar nasıl bitecek bu kadar işi? Ben ona, onu ben şey yapıyorum. Bu kaç video çıkar buradan lan? Arkadaşlar bunlar bana ölene kadar yeter ya, geberirim. Şu zaten beni öldürür adamı. Ham maddesi bu. Alkolün ham maddesi arkadaş. Adam çekince, çekince burnunuzdan bir şey giriyor. Öyle bir gaz çıkıyor sanki. Oğlum çay kaşığına mı istemiyorsa lan? Anam. Nereden söyledim Allah ya Rabbim ya. Ben başa belayı nereden aldım lan? Gösteriyor mu ki? Oo bir de doldurduk, boku yedik. Az boşaltayım. Hadi bakın. Bayağı da doldurdum ha. Sonra az doldurdun demeyin bak kardeş. Görüyorsunuz mu? Bayağı doldurdum arkadaşlar. Ananı sikim dökeceğiz. Arkadaşlar bayağı doldurdum. Arkadaşlar kusarsam kusura bakmayın. Ne yiyeceğim ki meze olarak? Ananı sikeyim seni. Ayıp olmasın, geri içeceğim. Bir şey yok. Arkadaşlar bir şey yok. Bir şey yok. Gözümden yaş geldi. Ananı sikeyim. Seni yapanın, satanın, alanın ta. Arkadaşlar hiçbir şey var mı? Hiçbir şey var mı? Bakın bir şey var mı? Yok. Sadece iç, içemedim. Bildiğiniz içemedim. Geri geldi, geri gitti de içtim mahsus. Size yani söz verdim diye içtim. Ananı sikeyim. La kardeş alkol içen, alkolü seven varsa bir gönderin la. Bir gönderin la.
Ananı sikeyim kusacağım. Yoğurt yiyeyim biraz. Etil alkol. Arkadaşlar. Anam kusuyordum. Etil alkol. Arkadaşlar. Etil alkol bunun yanında yemin ediyorum şey gibi. Su gibi kalır. Gazoz gibi kalır. Yemin ediyorum Allah belamı versin. Buna ne kattınız kardeş siz, adam öldürür bu la. La kardeş bu var ya bu. Bu bunun yanında su, gazoz gibi kalır. Oğlum yaktınız beni la. Abi alkol malkol göndermeyin kardeş. Gidin ya, beni öldüreceksiniz amına koyayım. Gözümden yaş geldi la. Arkadaşlar bir daha bana alkol malkol göndermeyin kardeş. Ben içmiyorum la. Benim limitim iki bira diyorum, bana viski gönderiyorlar. Etil alkol gönderiyorlar. Özel karışım. Karışım götüme giriyordu az daha. Hayır hava atacağım diye. Adam dedi ki kardeş çay kaşığından fazla içme dedi. Öldürür dedi. Ben yemek kaşığı tahta kaşığıyla içtim. Abone olup düdüğe de basın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdi yeni şiir yazdım. Onu da söyleyeyim bitireceğim. Arkadaşlar yeni şiir yazdım. Benim yaptıklarımı yapmayın. Dediklerimi hiç yapmayın. Kardeş. De, duydunuz mu? Benim yaptıklarımı yapmayın. Dediklerimi hiç yapmayın kardeş. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Alkol içmeyin. Sigara içmeyin. Hiç ağrı kesici içmeyin. Hiçbir şey içmeyin arkadaşlar. Ekmeğinize bakın. Çalışın. Okuyun. Ailenize sahip çıkın. Ekmeğinize bakın. Allah'a emanet olun.